Bakara suresinin yetmiş dördüncü ayetinin meal ve tefsiri şöyledir. Aynı surenin yetmiş iki ve yetmiş üçüncü ayetlerinde anlatıldığı üzere İsrailoğulları arasında meydana gelen bir adam öldürme sonucunda katilin mucizevi bir şekilde ortaya çıkarılmasına ve İsrailoğullarının bu mucizeye tanık olmalarına rağmen bazılarının ortaya koymuş olduğu tutum ve davranışları Kur'an şu şekilde tasvir etmiştir. Bundan sonra kalpleriniz taş gibi katılaştı. Hatta taştan da katı oldu. Oysa öyle taşlar vardır ki ondan ırmaklar fışkırır. Hatta öyle taşlar vardır ki yarılır ve ondan sular akar. Ve hatta öyle taşlar vardır ki Allah'ın korkusundan ürperip yuvarlanır. Allah'ın sonsuz rahmetine, sunduğu bütün imkanlara, verdiği sayısız nimetlere rağmen Allah'ın emirlerine karşı kayıtsız kalmak manevi anlamda ciddi bir kalp hastalığıdır.